Kes, kes, kes.
Şehrecim bağları gül bak.
Ananı sikeyim, ananı bacını sikeyim. Ne var lan?
Sana ne oluyor lan, mekteplisin amına kodumu peki.
Ulan konuşma lan, konuşma. Senin derini yolar. Burayı terk et. Burayı terk et ananın amına.
Yeter ya.
Ananı sokayım iş.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Yeter lan yeter!
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Ulan git! Ulan git! Sikerim ha seni ulan!
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Lan Allah! Allah!
Ama oha ya! Oha! Ama ohannes ya! Vay babayın!
Ananı sokayım iş.
Gireceksen gir içeri, girmeyeceksen sesi kıkır, yine kaka.
Abi ben Suriye, Esad bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Anayın amına sokacağım.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Adalar sahilinde bekliyorum.
Bırakın lan beni ibneler. Amına kodumu çıkarttınız.
Double kill.
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada.
Bak ulan kalk sen bir pes oynayalım sana bir koyayım da aklıma.
Açmaz oldu. Tezkerya.
Seni gebertmeyen oğlanın amına saların amına kodumu doğurdu. Ulan ne olacaksın ay göt vere.
Siktim seni.
Anayın amına salarım vallahi bak ha.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ananı sokayım iş.
Benim kafam bu zaten götüm çıktı yorgunlukta, ekmeğin başına beni günaha sokma.
Ne oluyor amına koyayım?
Bak ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok, hiçbir şey alak, hiçbir şey yok.
Ağzına sıçtım vallahi, nereden bulmuşlar bunu?
43 80.
Ananı siktim sen çıktın. Konuşma. Ulan dinle bak beni dinle.
Ananı sikeyim.
Dinle beni bak.
Ananı siker.
Ulan beni dinle bak beni dinle. Ne var lan? Söylemiyorum lan.
میدونستی ننه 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 سربازی بده بده.
Bırak şunu be. Bırak lan! Buna kodumu gösterir. Avradını sikimi gösterir.
Kapat!